2-3 gündür başlamaya başladı. Özellikle emekliler zor şartlarda alışveriş ediyor. Geliyorlar, bizler de şikayetçi bulunuyorlar. İşte biz diyorlar emekli maaşımızdan dolayı alışveriş yapamıyoruz diyorlar. Ondan dolayısıyla inşallah emekliler, dar gelirliler güzelce alışverişlerini yaparlar. Şu mübarek günde Ramazanlıkta keyifli alışverişlerini yapılmasını diliyorum.
Daha yapamadım. Şimdi yapacağım bir iki bir şey. Baktım kıymayı sordum. 700 lira kıyma. Her şey pahalı yani. Tek kişi olan yine neyse de ama kalabalık olan biraz nasıl geçinecek bilmiyorum. Ekmeği, eti, kahvaltılığı her şey pahalı. Yani gören görür, göremeyen göremez. Yani parası çok olan görür, parası olmayan yine aynı hayatına devam eder. Ramazan falan fark etmiyor yani.
Valla gıda fiyatları haddinden fazla uçuk gülüm. Açık konuşayım. Yani bir ekmek 15 lira bir ekmek. Yemesen aç kalamıyorsun. İster istemez alıyorsun. Mesela en basit misal, ben çok severim çocukluğumda. Nestle çikolata 47 lira Migros'ta, Simge'de 37 lira. Fiyatları hiç birbirini tutmuyor. Anca muhtar yardım ederse, eş dost yardım ederse belki. Yani zor. İşte bana da veriyordu erzak, ben açık konuşayım. Ama hani öyle bu sene verirler mi vermezler mi bilmiyorum. Ondan gelirse bir koli erzak geliyor bana. Yoksa kendi paramla işte bütçemin yettiği kadar birini alıyorsam birini alamıyorum. Birini bu ay alıyorsam birini öteki aya idare ediyorum.
Esnaflarımızla ilgili biraz da yani esnaflarımız, mesela ben kasada gördüm deminler. Kadın ileride bir şey aldı geldi. Bir yufkalık aldı geldi. Kasaya vardı. Kadın fiyata baktı, orada fiyat değişti. Kadın dedi hayır almıyorum dedi. Yani güzel etti. Ama şöyle bir şey var. Yani esnaflar şeye alınmalı bence. Denetime alınmalı. Çünkü esnaflarımızda çok büyük şeyler oluyor. Ya şurada alıyor kadın, yani bunu ben kendim şimdi gördüm. Şimdi şurada markette gördüm. Kasaya geliyor, fiyat değişiyor. Yani bu günlük mü fiyat değişiyor? Yani hayır. Yani bu bence esnaflar denetlenecek.